Ay hapşırmam geldi, bir dakika. Tamam, gitti. Selam. Bugün Barış Arduç'un başrolünde olduğu Dehşet Bey filminin galasına hazırlanıyoruz beraber. Bu benim ilk YouTube videom. Biraz heyecanlıyım ve beraber makyaj yapacağız. Kıyafetimi giydim. Önce bir okula gideceğiz. Sonra okuldan işte bazı yerlere uğrayacağız. Yani tüm günümü vlogluyor olacağım bugün. Hemen makyajla başlayalım istiyorum. Şu üçünü beraber kullanarak makyajıma başlayacağım. Ama öncesinde bununla kaşlarımı sabitliyorum. Küçük Ece'ye deselerdi ki sen Barış Arduç'un başrolünü oynadığı bir filmin galasına gideceksin, hayatta inanmazdı herhalde. Yani çünkü ben lisedeyken tam bir Barış Arduç fanıydım. Çok fazla Kiralık Aşk izlerdim. Hatta böyle deli gibi Defne'nin kullandığı defterleri, o tüylü kalemleri falan satın alırdım. Televizyonda olan Aşk ve Gözyaşı dizisini de izliyorum. Ve bence güzel bir dizi. Yani izlenmedi ama ben çok beğenmiştim. Bu benim ilk videom olduğu için birazcık kendimden de bahsedeyim istiyorum bu videoda. 23 yaşındayım. 1 Aralık doğumluyum. Yay burcuyum. Yükselenim de Başak ve Başak'ın tüm özelliklerini taşıyorum. Yer yer yayın da özelliklerini taşıyorum. Ayrıca eğitim hayatı olarak da Doğuş Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği İngilizce okuyorum. Onun dışında da açık öğretimden sosyal medya yöneticiliği okudum. Onu çok şükür ki bitirdim ve mezun olabildim. Normalde sesim böyle değil ama yeni uyandığım için sesim çok hasta gibi çıkıyor. Göz altıma şunu uyguluyorum. Yani hem göz kremi olup hem de gözaltınızı çok güzel kapatıyor. Bence bu zamana kadar yapılmış en iyi fikir yani. Bu benim girişimcilik dersindeki startup fikrim falan olabilir yani. Ben lisedeyken dediğim gibi çok fazla Kiralık Aşk izliyordum. Ve o yüzden çok fazla böyle plazada çalışan iş kadını olmaya çok özeniyordum ve gidip bunu araştırmıştım. Hangi meslekten, işte hangi bölümden mezun olmam gerekiyor falan diye ve sonra endüstri mühendisliğinin bunun için en uygun bölüm olabileceğini düşündüm. O sıra ve o yüzden endüstri mühendisliği yazmıştım. Tek tercihim vardı, endüstri mühendisliği. Peki ben endüstri mühendisliğinden nasıl influencerlığa evrildim? Biraz da bundan bahsedeyim. Pandemi döneminde dedim ki ya denediğim ürünleri paylaşayım, işte yüzümü göstermeden sadece ürünler hakkında yorum yapayım. Çünkü o süreçte biliyorsunuz tester denemek gibi bir durum yoktu ve o yüzden hepimiz Instagram'dan bakıyorduk işte hangisini alalım, hangi rengi güzeldir falan diye. Ben de o yüzden dedim ki bende olan ürünlerle, aldığım ürünlerle bu tarz videolar çekeyim, insanlara faydalı olur. Hem de buradan bakıp ona göre alışveriş yapabilirler diye düşünerek böyle bir işe girdim ve hiç yüzümü göstermeden neredeyse bir sene boyunca bu şekilde paylaşım yaptım ve benim takipçim yaklaşık 35-40 bin oldu Instagram'da. Daha sonra tabii ki ister istemez yüzümü gösterme gereği oluştu kendi içimde. Çünkü bir şeyleri gösterirken o şekilde daha samimi olduğunu düşündüğüm için. Sonrasında yüzümü göstererek bu paylaşımları yapmaya devam ettim. Şu an Instagram'da güzel bir takipçi kitlem ve arkadaşım var. O yüzden çok mutluyum. Yani ama çok garip bir şekilde buraya evrildim. Golden Rose'dan bana böyle bir sürü dudak kalemi geldi ve yapıları inanılmaz güzeldi. Elimin üzerinde denedim. Bir tanesini de şimdi makyajımda kullanalım istiyorum. Acaba hangi renk bize uyar? 06 rengini seçtim ve uyguluyorum. Böyle. Bayağı güzel bir renk. Şimdi bu dudak kaleminin kalıcılığını artırmak için transparan pudrayla Dudağımın üzerinden geçiyorum. Ve son kez tekrardan dudak kalemini uyguluyorum. Bu sayede dudak kaleminiz gün boyunca dudağınızda kalıyor ve asla çıkmıyor. Üzerine de Kiko'nun gloss'unu uygulayacağım. Makyaj tüm gün yüzümde kalsın diye bu makyaj sabitleyicisiyle yüzümü sabitleyeceğim. Çünkü çok güzel ve çok uygun fiyatlı bir makyaj sabitleyicisi. Hemen saçlarımı açıyorum. Geç kalmak istemiyorum. Okula yetişmem gerekiyor çünkü. Ve son halim bu şekilde makyajım, kombinim. <laughs> Kombinimi. Alt aşağıda zaten siyah kumaş pantolonum var. Yine fırsat buldukça boydan gösteririm. Çantamı da göstereyim. Bunu aldım. O zaman çıkalım hadi okula gidelim. Yaklaşık 2 saatlik bir okul yolumuz var. Başlayalım. Şimdi metrobüse doğru geçiyorum. Yolda konuşmak çok zormuş bu arada. Kombinimi göstereyim. Böyle yaptım. Şimdi metrobüse bineceğim. Metrobüsten Altunizade'de ineceğim. Oradan metroya bineceğim. Ve oradan minibüse binerek okuluma ulaşacağım. Yani neredeyse 2 saat falan sürüyor okulum. Ama neyse bitiyor artık. Son birkaç ayım. Öyle düşünüyorum. Okula şimdi geldim. İlk derse geç kaldım ama ikinci derse gireceğim.
Yine 15 dakikalık aramız yarım saat oldu.
Aynen bu. İnşallah kızmaz bugün hoca yine. Bakın böyle gidiyoruz. Şimdi kardeşimle buluştuk. Galataport'a geldik. <laughs> Niye gidiyorsun?
Biraz uzak tut kamerayı.
Şimdi Galata... Ama şimdi böyle de sesim duyulmaz diye.
Duyulur, sen biraz yüksek sesle konuş.
Neyse buraları kırpmayacağım. Galataport'a geldik. Bir yemek yedik. Birazcık buralarda dolanacağız. Sonra da film izlemeye gideceğiz.
Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Senin de kombinini gösterelim. O da böyle. Biz ikimiz de bugün pantolon giydik. Şu Galata'ya bakar mısınız? İnanılmaz güzel gözüküyor. Evet biz geldik.
Biraz uzak tutabilirsin.
Şimdi eve geldik ve bir gün değerlendirmesi yapacağız. Yani gala hakkında, film hakkında ve diğerleri hakkında konuşacağız. İlk olarak Barış Arduç'tan başlamak istiyoruz. Ne söylemek istersin?
Yani zaten biliyorduk yakışıklı olduğunu ama hani bu kadarını beklemiyordum.
<laughs> Ya, gerçekten insan değil. <laughs> Doğru.
Gerçek değil, gerçek olamaz yani.
Ya şey bir kere zaten şöyle oldu. Biz işte ilk girdik alana, zaten çok dar bir alanda. O yüzden çok yakındı herkes birbirine. Orada fotoğraf çekilmek için yanına gittiğimizde hani dedik çok yorgunsunuz biliyoruz ama hani fotoğraf çekilebilir miyiz? Hemen şey yaptı. Aa işte ne demek tabii ki çekilelim falan yaptı yani ve inanılmaz alçak gönüllüydü.
Tabii sonra Ece şey dedi adama. Kardeşim sizi çok beğeniyor. <laughs> Sonra adam da ya teşekkür ederim falan yaptı böyle.
Ya biraz utandı kardeşim biraz. Ya ben de o an ne söyleyeceğimi bilememiştim ama.
Evet.
Sonra fotoğraf çekildik. Hatta ben adama şey dedim. Benim o açım kötü, öbür taraftan çekilebilir miyiz falan dedim yani. Neyse, ailesiyle mutlu, aynen mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar daim olsun.
Bunun dışında film bence güzeldi. Sen ne düşünüyorsun? Ben filmi çok beğendim.
Evet, film ben de beğendim bu arada. Yani zaten
Bayağı akıyor ve hani izlettiriyordu kendini.
yani direkt ana başrol Barış'mış zaten.
Barış Arduç'tu aynen.
Evet.
Açıkçası gerçekten güzel bir filmdi ve Barış Arduç bayağı yakışıklı. Tuğba Büyüküstün'le çok fazla sohbet edemedik. Barış Arduç'la daha yakın hissettik kendimizi. <laughs> Bence çoğu insan da öyle. Herkes Barış Arduç'la resim çekilmeye çalışıyordu zaten.
Ben zaten bir kere gördüm.
Yani ve inanılmaz bir aurası var. Bugün benim ilk vlogum olduğu için biraz heyecanlıyım ama eğer böyle beğenirseniz devamını çekmek istiyorum. Gerçi öyle başladık bir yola yani devam edeceğim galiba.
Evet, kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı. <laughs>
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Yarın erkenden bir de okula gidip imza atmam gerekiyor. O yüzden hemen hemen <laughs> uyuyacağız.
Benim TikTok'uma da takip edin.
Hayır, sadece beni takip etseniz yeterli.
<laughs> Hayır, beni de takip edin.
O zaman hepinizi öpüyoruz.